Neredeyiz? Bolu Dörtdivan'dayız. Peki neden? Çünkü burası AK Parti %90 üzerinde her seferinde oy çıkmış bir yer. Ben Profesör Doktor Behçet Yalın Özkara. Bir hafta boyunca burada zaman geçirerek buradaki insanların neler düşündüğünü, son gelişmeler hakkında neler hissettiklerini ve geleceğe nasıl baktıklarını anlamaya çalıştım. Hazırsanız başlıyoruz. Bir devlet üniversitesinde profesör olarak çalışmaya çalışıyorum. Bu videolar vasıtasıyla da olabildiğince bildiklerimi, gördüklerimi aktarma çabası içerisindeyim. Aynı zamanda kanalımızın tüm gelirleriyle de bir maddi durum yetersiz gençlerimiz için bilim merkezi kurmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla kanalımıza abone olursanız hem bu bilim merkezini kurma çabamıza bize büyük bir katkı sunarsanız hem de gelecek videolardan haberdar olursunuz diyerek Dörtdivan hakkında çok kısa birkaç bilgi vereceğim. Dikkat çekici birkaç nokta var. Ondan sonra da zaten orada ne gördüm, gerçekten bazı şeyler çok ilginçti. Bence toplumsal olarak birbirimize bakış açılarımızda çok fazla önyargı var. Ve ben bu video serisinin o önyargıları kıracağını inanıyorum. CHP'li köylere de gideceğiz, DEM Partili köylere de gideceğiz, MHP'li köylere de, ilçelere de gideceğiz. Ve hepsinde ben farklı bir şeyler göreceğimize eminim. Burada çünkü çok ilginç şeyler yaşadım. Onların hepsini biraz sonra anlatacağım. Ama anlattıklarım birazcık anlaşılması için Dörtdivan'la ilgili olayı bir anlatayım. Şimdi 9 Mayıs 1990 tarihinde Bolu iline bağlı bir ilçeye dönüyor. Ama ondan önce Kadılar ve Çavuşlar iki köyün aslında bulunduğu bir bölge burası. Burası niye önemli? Niye ben size Kadılar ve Çavuşlar'dan bahsediyorum? Biraz sonra göreceksiniz. Herkes aynı düşünce biçimine sahip olunca ister istemez bu sefer mahalle olarak bölünme oluyor. Çok ilginç bulgular var hakikaten elimde. O Kadılar Çavuşlar kısmı bu yüzden önemli. O ne iş abi Çavuşlar? Ne bu? Niye mahalle?
Hocam şimdi yani Kadılar'dan belediye başkan adayı olursa Çavuşlar buna oy verir.
Şimdi yine ilginç olan şeylerden bir tanesi şu. Türkiye'nin aslında bir özeti Dörtdivan'da. Nasıl bir özeti? 1990'lı yıllarda 13.499 nüfusu. Bir de ben varım 13.500. Ben de artık bir Dörtdivanlıyım. <laughs> Oradaki abiler amcalar kızmasın tekrar Dörtdivan'da girebilirim diye her türlü yalakalı yapacağım bu videoda. Şimdi ise ama 2024 yılı itibariyle 6.407 kişiye düşmüş durumda. Yani %50'den fazla azalma. Ama daha ilginç bir nokta var hocam. 1990'lı yıllarda kır nüfusu 10.712 iken şu an 3.814. Yani merkezde aslında çok büyük bir azalma yok ama kırda inanılmaz bir hani azalma var. O hani köyden kente göç diyoruz ya, işte tam olarak o. Tabii ki şunu da söyleyeyim. Şunu da yapıyor Dörtdivanlılar. Bu her yerde yapılıyor, hepimiz biliyoruz. Daha böyle merkeze böyle şeylerini alıyorlar ki ikametgahlarını hani ilçe statüsünü kaybetmesinler. Öyle yerlerde bunlar var. Peki niye Dörtdivan? Hocam şimdi bütün Dörtdivan seçim tarihini ortaya döktüğümüzde şunu görüyoruz. Bütün bu hani Dörtdivan'ın seçimlerinde sadece bir kere, o da ta 1984 yılında sol bir parti, SODEP, o da hatırlarsınız belki hatırlayanlar vardı. 12 Eylül sonrasında partilerin kapanmasıyla tekrar siyasete dönüm sürecinde CHP'nin tabanını almak için Erdil İnönü tarafından kurulmuş bir parti. Bir kere sadece, o da 84 yılında ta bir kere bir seçim kazanabiliyor. Onun dışında her zaman sağ partiler. Şu an itibariyle geldiğimiz noktada CHP'nin oyu sadece 1.73.
AK Parti ve MHP'nin toplam oyları %80 ve 90'ları buluyor. Mesela son Cumhurbaşkanlığı seçiminde %90 Recep Tayyip Erdoğan'a verilen oy. Birinci turunda ise %87.4. 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimine gidiyoruz. %88.75. Yani çok net bir şekilde sağ görüşü daha muhafazakar seçmenin olduğu bir yerden bahsediyoruz. Şimdi ben size orada gördüklerimi anlatacağım. Ama şunu özellikle belirtmek istiyorum. Bir, bunlar benim subjektif yargılarım, benim gözlemlerim ama gözlemlerim fena değildir diye kendimi de öveyim arada. <laughs> Boşa profesör olmadım. Bir de şunu belirteyim. Benim bu videodaki amacım şu. Karşı tarafı, her iki tarafını da anlayabilmesi. O yüzden CHP'li tarafa da gideceğiz. Dolayısıyla bu videoyu beğenmeniz, yorum yazmanız şu açıdan önemli. Bence toplumsal bir barışa ihtiyacımız var. Her iki tarafın da aslında bu ülkeyi sevdiklerini, bu ülke için bir şeyler yaptıklarını ama farklı açıdan gördüklerini anlamamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bu video serisinin izlenmesi benim için çok çok daha önem arz ediyor. Beni mutlu eden bir seri. Elbette ki lafımı esirgemeyeceğim. Hani bana garip gelen, saçma gelen şeyleri de söyleyeceğim. Ama onları anlamaya çalıştığım yerleri de söyleyeceğim. Gerçekten çok şaşıracağınız şeyler var. O zaman gidiyoruz. Nereye? Eve gidiyoruz. Bu arada Dörtdivan değil. Dörtdivan'dan geldik. Şimdi hemen ilk olarak hani laf hiç eğip bükmeden neden AK Parti'ye oy veriyorlar bunu anlamak istedim. Ve bunu direkt sorularını sordum.
Bura abi Tayyip'i sevmeyeceğim. Tayyip'in duruşu var ya.
<laughs>
Cılız değil adam ya. Duruş var yani.
Mesela ekonomiyi sordum. Ekonomi nasıl gidiyor? Ya çok net bir şekilde ekonomi kötü gittiğini söylüyorlar. Hatta genel söylem şu: AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan'a ilişkin. Bir de orada Tayyip Bey ya da Tayyip diyorlar. Hani seviyorlar ve o samimiyeti hissediyorsun hakikaten sevgi ilişkin. Hatta bununla ilgili bir iki gözlemim daha var. Ama şunu söylüyorlar. İlk iki dönem çok iyiydi ve sonrasında işler hiç iyiye gitmeye başlamadı diyorlar. Ya da mesela kendi çocukları da işsizler. Üniversite okumuşlar ve işsizler. Ve bunun da farkındalar. İşsizlik yaygın. Ve hatta şunun da farkındalar ki bu beni bir noktada mutlu etti. Yalan yok. Torpilin yaygınlığının da çok farkında oradaki insanlar da. Yani diyorlar ki torpil var. Bak benim çocuğum da, hatta tarih öğretmeni bir tanesi burada şimdi çay şeyini işletiyor. Hatta başkası yine üniversite okumuş, hayvanlarıyla ilgileniyor oradaki ailenin. Torpilimiz olsa biz de bir yerlere girerdik. Bunun farkındayız. Ama biz gerçekten AK Parti'yi sevenleriz. Yani öyle torpil morpil için burada değiliz. Biz gönülden sevenleriz diyorlar. Bu farkındalık da çok net bir şekilde orada. Yine şu da çok net bir farkındalık. Benim açımdan bu birazcık üzücü. Üniversite okumanın gitgide anlamının kalmadığı artık orada da yaygınlaşmış. Çünkü eskiden şöyleydi. Sınıf atlamak için üniversite okumak ve eğitim çok önemliydi. Ve Anadolu'da özellikle ben mesela Kadirli doğumluyum. Kadirli'de falan bu aşırı önem verilirdi. Buralarda da değişmeye başlamış. Artık diyor ki üniversite okusa ne olacak diyor. Hani birkaç üniversitede okuduğu diplomanın anlamı var ama geri kalanların hiçbir anlamı yok ki. Bunun da çok net bir farkındalığı var.
Ya üniversitelerde kalan çocuk oyuncağı gibi oldu her tarafı öyle.
<laughs> Doğru diyorsun.
Bir özelliği kalmadı üniversitelerin ya.
<laughs> O zaman diyeceksiniz ki niye o zaman hala oy veriliyor? Ben de aynen bunu yaptım. Bu arada CHP'li köylere gittiğimde, ilçelere gittiğimde de aynısını yapacağım. Ben hep şeytan avukatlığını yapacağım ki anlayabilelim.
Şunu sordum, niye o zaman gidip hala oy veriyorsunuz? %90'ın üzerinde oy çıkıyor. Bana söylenen birçok cümledeki ana tema şu. Ya sandığa giderken ya biz de hani vermemek aklımızda. Ama hani oraya gittiğimizde yine elimiz Recep Tayyip Erdoğan'a gidiyor.
Şöyle mi düşünüyorum mesela, en iyi vereceğimiz aday Recep Tayyip Erdoğan. Ondan daha iyisi olmadığı için veriyoruz zaten artık.
Tamam öyle veriyoruz.
Böyle öyle veriyoruz diyorsunuz.
Evet.
Daha iyisi yok zaten diye düşünüyorum.
Başka yok. Hayır,
Ne yapalım, Kılıçdaroğlu'na mı verelim sizin gibi dediler. Dedim ben de hop bir dakika, bizi Kılıçdaroğlu bir dakika. <laughs> Biz de Recep Tayyip Erdoğan. <laughs> Hemen kendim orada. <laughs> Gerçekten asıl kurduğu cümle bu. Ne yapalım hani gidip Kılıçdaroğlu'na mı verseydik? Bakış açısında şunu görüyorsunuz. Yani Kılıçdaroğlu ya da sol kesim bir seçenek değil. Ancak ve ancak oy vereceklerse muhtemelen sağ merkezden çıkacak başka bir adaya oy verilebilir böyle yerlerde. Dediğim gibi ben hani şey gibi bakmıyorum. Ben olayı kendi görüş açımla bir şekilde aktarmaya çabalıyorum. Ama şunu söyleyeyim, hani yine nasıl doğru cümleye getiririm bilmiyorum ama biz şöyle düşünseniz, şimdi ilçelerde ya da köylerinde insanlar öyle çok şeyin farkında değil muhtemelen. Hani orada bir hayat geçiyor, ekonomik zorluklar o kadar yansımıyor, işte torpilli ya da üniversitelerin durumu. Hayır, çok net bir farkındalık var hocam. Çok net bir farkındalık var. Ama karşı aday üzerinden konumlanıldığı için her yerde, karşıda da o dönem Kılıçdaroğlu olduğu için kimsenin oy vermek içinden gelmediğini çok net şekilde görüyorsunuz. Ben burada farklı adayları da söyledim. Mesela değil mi? Sadece Kılıçdaroğlu şey değildi ki, Recep Tayyip Erdoğan değildi ki. Yani Sinan Oğan da vardı. Başka adaylar da vardı. Hani niye onlar o zaman oy vermediniz? Orada da şunu söylüyorlar. Ona versek Recep Tayyip Erdoğan'ın kaybetmesine neden olabileceğiz. Kimin karşısında? Kılıçlar'ın karşısında. Kılıçdaroğlu'nun karşısında. Bu arada onları söylemeye diyorum. Onlar Kılıçlar dedikleri için. <laughs> Yoksa herkes sayın. <laughs> Kılıçlar'ın karşısında kaybetme ihtimalini arttıracaktık. Bunu da istemiyorlar çok net bir şekilde. Ve şunu da çok net fark ediyorsunuz hocam. Bir sevgi var. Bu sevgiyi nasıl anlıyorsunuz? Ben ilk oturdum. Ben bu arada hiçbir zaman bu tür konuşmalara direkt siyasetten başlamıyorum. Hatta ben siyaset konuşmak da değil, genel hayata bakışı anlamak istiyorum ve o tespitlerimi de sizlere nacizane anlatacağım. Ve hani ben gündelik hayattan falan bahsederken hep kafamda şu var, hani Recep Tayyip Erdoğan'a mı laf ettirecekler bizim siyasetin? Orayı bir korumak istiyorlar. Hani şey yapmak istemiyor kimse orada. Yani Recep Tayyip Erdoğan şunu yanlış yapıyor, bunu yanlış yapıyor. Girmeyi hiç istemiyorlar başlangıçta. Ama siz yavaş yavaş niyetinizin kötü olmadığını anladığında, sizin sadece olanı anlamak istediğinizi fark ettiklerinde onlar da açık açık konuşuyorlar. Yanlış bulduklarını söylüyorlar. Ha, beğendikleri şeyleri de söylüyorlar mesela. Çok net söylemlerden bir tanesi şey. Yani CHP başa gelse burada bir ampul bile değiştiremez söylemi var. Yalan yok yani, bunu söylüyorlar. Yani gelse burada hiçbir şey yapamaz onlar. Hiçbir hizmeti bir şekilde becerikli bir halde yerine getiremezler düşüncesi var. Ben de orada tabii diyorum ya niye yapamasın hocam, onlar da yapabilir. Yani burada yanlış anlaşılmasın, savunmak için değil. Bak CHP'li değiliz biz de ya. Durun bir dakika, yeni soruşturma gelmesin. <laughs> Ama anlamak istiyorum. Onların bakış açısı bu. Ama şunu da söyleyeyim bak, çok ilginçtir. Tanju Özcan'ı çok beğeniyorlar, Bolu Belediye Başkanı'nı. Bakın bahsettiğimiz yer sağ muhafazakar kesimin olduğu bir yer. Biliyorsunuz ki Tanju Özcan da CHP'nin belediye başkanı şu anda Bolu'da. Ve şu söylemi o kadar çok diyorsunuz ki Tanju Özcan olsa ben oy verirdim diyor mesela. Bolu'ya gittim tertemiz diyor ya. Tertemiz. Ve çok ilginç bir şey daha fark ettim. Bir yerde bir şey olmuş ve CHP belediye başkan yardımcısı burayı aramış. Bir şeyi çözmek için, bir sorunu çözmek için.
Onu neredeyse herkes farkında. Bak buraya CHP belediye var. Adamlar çalışıyor diyor. Ben mesela o adam olsa veririm oyumu diyor. Yani şeyi görüyorsun. Nacizane benim gözlemim. Ya evet, sol tarafa karşı bir şey var. Hani kendi işlerinde oy verme temsiliyeti yok zaten değil mi? En son 1984'te verilmiş. Ama bazı adaylarda da Tanju Özcan üzerinde söylüyorum ya da Mansur Yavaş gibi adaylarda da bir sempati de var.
Olabilir ama bence Mansur Yavaş'ı seviyorlar be abi sanki. Çok şey değil.
Seviyor.
Sağ kesime de mesela ya şey gibi değil yani böyle.
Yo yo. Aynen. Yani aynen doğru.
İmamoğlu gibi değil bence o.
Yani partinin başına gelsin CHP'nin çok farkı yok.
Ha, herkes bu sempatiyi gösteriyor mu? Hayır. Ama mesela Kılıçdaroğlu'na olmayan ya da Özgür Özel olmayan bir sempatiyi diğer taraf için görüyorsunuz konuştuğunuzda. Tanju Özcan bu arada ya neredeyse konuştum, neredeyse herkes beğendiğini söyledi. Çok güzel hizmet ettiğini söyledi. Dediğim gibi ben her şeye zeval olmaz. Ben orada gördüklerimi size olabildiğince objektif bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ha, işsizlik konusuna gelirsek zaten hani istatistikleri de verdim. Kırsal kesimde inanılmaz bir göç var. Şehir merkezlerinde de inanılmaz bir göç var. Zaten yani ilçede, Dörtdivan'da genç çok kalmamış yani, hani genelde daha böyle yaşlılar, daha emekliler. Hatta EYT'ye sordum bu emekliler demişken EYT'yi de kimse doğru bulmuyor. Bak bir kişi demedi ki EYT çok doğruydu, çok iyi yapıldı demiyor. E niye yapıldı o zaman diyorum. Orada da şunun savunması var. Oy alması gerekiyordu. Hatta emeklileri bir ara küstürdüğü için oy alamadı. Yapılmak zorunda kaldı gibi bir bağlam içerisinden bakılıyor oradaki EYT'ye. Yani genelde bir savunmacı taraf var ama eleştirileri de bence belli makul düzeyde olduğunu söyleyebilirim. Ha, dediğim gibi hiç genç yok ama çok ilginç abi, iki tane gençlik merkezi var. <laughs> Yani ben bunu anlamadım. Küçücük bir yer abi, iki tane gençlik merkezi var kocaman.
Ya bak amcalar hep diyorlar gençlik yok yok diye ama merkezi var. Ne oldu sevgili amcalar? Gençlik yok ama merkezi var. Bunu görünce hemen çekelim dedik. Bir tane daha gençlik merkezi ya. Burası Türkiye'de genç başına en fazla merkez düşen yer olabilir biliyor musun? Şu anda onu düşünüyorum ben hocam. Gerçekten valla. Ben buldum.
Ortada bir genç yoktu. Yine mesela şeyi de sordum açık açık. Hani mesela İstanbul'da şimdi gözaltına alınıyor bir sürü belediye başkanı. Doğru mu sizce diyorum. Evet diyorlar. Yedilerse alınacaklar diyorlar. E peki diyorum o zaman hiç AK Parti'de olmama ihtimali var mı? AK Parti'de de olması gerek. Niye oradan hiç alınmıyor? Burada iki ana söylem var. Bir, şöyle bir şey deniyor. Mesela şu söylemleri çok net. Mansur Yavaş almıyorlar bak Ankara'nın o da demek ki o kötülük yapmamış. O demek ki çok hırsızlık yapmamış söylemi var. Ya da evet AK Parti'de var ama işte iktidar partisi oraya da şey yapmıyor belli ki yani söylemi var. Böyle bir yaklaşım olduğunu ben gördüm. İki savunma noktası olduğunu görüyorum. Bir tanesi evet AK Parti'de var ama bir şey yapmıyorlar. Ya da birkaç kişiye de söylüyor. AK Parti'de birkaç belediye başkanı işte işlem yaptılar falan gibi söylemler de oldu.
Attılar. Sen araştır.
Ha, baktım
Kim attılar?
AK Parti'nin belediye başkanlarından 5-6 tanesini attılar.
çok ama ufak yerlere attılar.
Bir
Manifesto sordum. Manifesto yapılanlar doğru mu biliyorsunuz, müzik grubu vardı. Herkes boş boş bana baktı. <laughs> Böyle boş boş bakışmalarımız oldu. Hani. Sonra bana açıdan soruşturmaları sordum. Dedim bana haksızlık yapıldığını düşünmüyor musunuz? Orada da bir boş boş bakıştık. Kimse farkında değil. Sadece bir kişi dedi ki ha farkındaydı. Bak o beni etkiledi. Dörtdivan'da bir kişi bizim farkımızdaydı. Biliyordu, takip ediyordu falan. O üniversite okuyup oraya gelenlerden birisiydi bu arada.
O dedi ki hocam çok ayıp yapılıyor tabii ki, yapılanlar haksızlık. Ama bence o da benim yüzüme öyle ayıp olmasın diye dedi. <laughs> Yoksa arkamdan şey demiş olabilir, bu da hak etti be falan demiş olabilir. Yalan olmasın. Şey de çok beğeniliyor bu arada. Hani genelde muhalif kesimde şehir hastanesi falan konuştuğumda bir eleştiri var ama mesela bu tarafta hep bir çok beğenilme var. Hani şehir hastanesi ile ilgili bence oy potansiyeli açısından AK Parti'nin çok yaptığı doğru stratejilerden birisi belli ki. Çünkü köydeki herkes şey diyordu ya, şehir hastanesine bir gidiyorsun işte bana Selçuk Bey diyorlar, götürüyorlar şeye kadar. Bence orada biraz abarttı, götürmüyorlar, ben de gittim. <laughs> Evet hani böyle bir danışma var, oradaki herkes şık, sistem güzel işliyor ama hani Behçet Bey buyurun gelin falan götürme bende yoktu. Belki oralarda vardır, yalan olmasın. Hani o hizmetten çok büyük bir memnuniyet var açıkçası. O şehir hastanesi herkes o şey sırasında söylüyor. Ha hiç mi muhalefet yoktu hocam derseniz var. Hani şöyle bir muhalefet var. AK Partili olup da birçok eleştiri getirenler var ki bunlar büyük çoğunluk. Bir de gerçekten CHP'ye oy vermiş olduğunu düşündüklerim var. Çok azınlıktalar. İki kişiyle karşılaştık orada. Zaten toplam 150 kişiler falan. <laughs> Gerçekten bak oya bakarsanız o kadar. Mesela
Ya adamda bir duruş var ya.
Bırak şu duruşu ya.
<laughs> bence demokrasinin içselleştirildiği bir ortam var orada. Niye? Herkes birbirini tanıyor. Eş, dost, akraba öyle ya da böyle birbirlerinin yüzüne bakıyorlar. Hani o eleştiri böyle çatır çatır ama mesela bizdeki sokak röportajındaki kavga gibi bir durum oluşmuyor. Ya o ona şey yapıyor, o ona laf sokuyor. İşte Necmet diyor, sen de Kılıçdaroğlu ne diyor. O da sizin paranızı bilmem ne yapıyor. Yani birbirine böyle laf sokma var. Arada böyle bir gerginleşme ama bir küslük, bir kavga ya da bir şiddete dönme ihtimali yok oradaki ortamın. Zaten diyorum ya şey de ilginç. Hani demokrasi bence şu açıdan içselleştirmesi de ilginçti. Herkes muhtar ya da muhtar adayı olmuş neredeyse. Yani hepsi değil ama <laughs> yani konuşuyorsun ben de muhtar adayıydım diyor. Bir başkası ben de muhtardım diyor. <laughs> Kızmayın bak dört divanda. Zaten üniversitenin içerisinde çekim yapmam yasaklandı. Dört divanda da yasaklanmasın ama hakikaten herkes bir şekilde muhtar ya da muhtar adayı olmuş. Dolayısıyla herkes bir yerde seçim kaybetmiş orada muhtarlıkta. Bunu da açık açık sordum. Ya abi dedim mesela sen şu adama seçim kaybetmişsin. O senin rakibin. İki söylem var. Bir, burada seçim kazanıp kaybetme özellikle yerel düzeyde tanıdık dost işi diyor. Bir diğer söylemde bu çok ilginç geldi. Demek ki doğru işler yapamamışız. Bir dahakinde millet ona kazandırmış diyor. Hani şey yok ya o şöyle yaptı bu böyle yaptı milleti kandırdı. Böyle bir şey yok. Herkes yani o seçimin sonucunu gayet kabullenmiş. O kazandı demek ki. Bitti gitti yani, anladın mı? O bir kavgaya ya da şeye dönüşüm olmuyor. Tabii şu da var bak. Herkes AK Parti... Bir dakika dur. Burada şey giyeceğim. Sponsor. Gir. <laughs> Buraya böyle yapalım. Gir. <laughs> Sponsor zaten biz kendimiziz ya. Ondan sonra geliyor şimdi başka bir şeyleri daha anlatacağım. İlginç. <laughs> Sponsorumuz kim? Akademiklink Rehber'in. Neredeyiz? Hemen inşaata geldik bak ev ortamından. Niye? Onu ben de bilmiyorum. <laughs> Akademiklink Rehberini çok kısa anlatacağım ama başımıza gelen bir olaydan da bahsedeceğim. Akademiklink Rehberi'ne online eğitim platformu hakikaten. Bir online eğitim destek platformu daha doğrusu. Öğrencilerimize 6. sınıftan YKS'ye kadar her şey, her noktada ona destek olmak için eğitim koçlarımız, eğitim koordinatörlerimiz ve branş öğretmenlerimiz var.
Ama asıl benim anlatmak istediğim şey şu. Hakikaten günümüzde Türkiye'de bir yerden iyi bir hizmet almak çok zor. Biz de bu işe girdiğimizde bunu fark etmeye başladık. Mesela bir yerle bir anlaşmamız vardı. Büyük bir hata yaptılar. Öğrencilerimizi birazcık böyle rahatsız edebilecek, bence onların motivasyonu birazcık kırabilecek bir hataydı. Dolayısıyla biz kendilerine en azından bir özür bekledik. Bir özür bile dilemediler. Sadece çok üzgün olduklarını belirttiler. Ama biz öğrencilerimize sahip çıkmak için hemen velilerimize ve öğrencilerimize bir mektup yazdık. Bir de hemen onları maddi olarak büyük zararı göze alarak bir ufacık bir hediyeyle, motivasyonu tekrar kalkındırabilmek için bir hediyeyle de hani mutlu etmek istedik. Bunu niye anlatıyorum? Ya gerçekten hani Türkiye'de şunu fark ediyorum. Hani istediğiniz iyi hizmet almak çok zor. Ya umursamıyor abi insanlar. Mesela büyük büyük firmalar bile umursamıyorlar. Bir yerde bir hata yapılıyor, bir özür bile dilenmiyor. Ben bugüne kadar akademiklink rehberini anlatırken, farkımızı anlatırken başka şeylerden bahsediyorum ama şu anda şunu fark ettim. Bizim farkımız gerçekten şu. Biz en ufak bir hatanın bile olması durumunda hatamızı kabul edip özrümüzü dileyip bunun telafi edilebilmesi için de maddi zararları falan da göze alarak iş yapmaya çalışıyoruz. Çünkü şunun farkındayız hocam, o öğrenciler sizin en değerliniz. O öğrencinin emekleri çok önemli ve motivasyonun kırılmamaları en önemli şey. Dolayısıyla biz ekibimizle bunun olmaması için elimizden geleni yapıyoruz hakikaten. Eğitim koordinatörlerimiz, eğitim koçlarımız ve branş öğretmenlerimiz de hep birlikte gerçekten o öğrencimizin üzerinde ne gerekiyorsa, ne düşünmesi gerekiyorsa en ince ayrıntısına kadar düşünüyoruz. Tabii başka farklarımız da var. Hızlı bir şekilde onlardan da bahsedeyim. Bütün bir kere eğitim koçlarımız PDR mezunu. Gerçekten bu işin uzmanları. Bütün branş öğretmenlerimiz binlerce aday arasından titizlikle seçtiklerimiz ve eğitim koordinatörlerimiz 12 yıllık bir sistemde uzun süredir tecrübeli hocalarımızdan oluşuyorlar. Çok daha detaylı bilgiyi buradaki telefon numaralarından alabilirsiniz. Dediğimiz gibi buradaki amaçlarımızdan bir tanesi mutlaka öğrencinin başarısı, motivasyon kırılmaması, hocalarımızın motive olabilmesi ve hak ettiklerini alabilmesi ve buradan gelen gelirlerimizde de onları da zaten size A'dan Z'ye kuruşu kuruşuna hesabını vereceğiz. Bir bilim merkezi kurma noktasında maddi durumu yetersiz gençlerimize bir olanak yaratma noktasında da aktarılması. O zaman tekrar gidiyoruz. Ha, girdik mi geri, geldik mi? Bertancığım geldik mi geri? Harika. <laughs> Kadılar çavuşlar meselesi. Bu çok ilginç. Bu bizim Kadirli'de falan da olur bu arada. Küçük yerlerde olan bir şey. Bence anlaşılması açısından yerel siyasetin ve yerelden oy potansiyellerinin nasıl olduğunu bu çok önemli. Şimdi herkes sağcı ve herkes 3 aşağı 5 yukarı aynı görüşe yakınsak olunca tabii içlerinde bölünmeler var ama ana bölünme mahalle bazlı oluyor bu sefer. Kadılar ve çavuşlar bölünmesi var. Bu tabii ki AK Parti bence akıllı bir parti. Bu mahalle bölünmesini bir şekilde halletmiş. Nasıl halletmiş? Yıllardır bunlar birbiriyle çatışıyorlar. Çatışıyorlar derken kendi adayları var, onların adayı var. Kadılar çavuşların adayına oy vermiyor. Çavuşlar kadıların adayına oy vermiyor. O taraftan bir aday çıkıyor, öbür taraftan hani o şeyi görüyorsun, o gerginliği. Ama bu yani şey bir gerginlik değil, çalışma gerginliği değil ama kadılar ve çavuşlar. Parti dediğim gibi bu çatışmayı çözmek için ne yapmış? Mahalleleri bölmüş. 7 mahalleye mi ne bölündüğü için artık o kadılar çavuşlar etkisini birazcık kırmak için şey düzleminde bir bölünme var.
Ama bu hala devam ediyor. Kimileri eskide kaldı diyor da kimileri hala devam ediyor diyor. Çünkü kadıların bir adayı varsa bu sefer Çavuşlar Mahallesi adayını savunmak için bir araya geliyorlar. Herkes oraya oy veriyor. Diğer taraf öbür tarafa oy veriyor ve hani böyle bir garip bir bölünme var. Daha da ilginci köylere gittiğinizde şunu duyuyorsunuz bu sefer. Köylere gidiyorsunuz hani sıkıntı ne falan fişman bahsettiğim genel tablo var ama bir de mesela onlar da kadılar ve çavuşları suçluyor. Niye? Diyorlar ki ya bu kadılar çavuşlar büyük mahalleler. Bütün gelen hizmeti bunlar alıyor. Bize hizmet bırakmıyorlar. Biz köylüler azız tabii ki. Şeyimiz de yok, sesimizi de duyuramıyoruz. Ya şey açısından çok ilginç. Yerel politikada hani <laughs> yani mahalle olarak bölünüyor. Köylüler o mahalleleri suçluyor. Genel bütün peki 4 divanda ne suçlaması var? Mesela onlar da şunu söylüyorlar. Ya evet eskiden ekonomi daha iyiydi, para akıyordu. O dönem bile biz yeterince hizmet alamadık. Çoğu hizmet Gerede'ye gitti diyor. Mesela onlar da Gerede'ye. <laughs> Anladın mı? Herkes birbirini. Bütün yatırımlar Gerede'ye yapılıyor. Artık yatırımlar dört divanda yapılsın. Belediye başkanı adayı olsam aslında. Ama işte kadılar mı çavuşlar mı hangisinden? Ama aslında doğruya bakmak gerekirse ki açık açık ben orada da söyledim. Ya hocam dedim sizin oy 3000 4000 yani <laughs> hani Gerede'nin oy çok daha fazla. Tabii ki hizmet oraya gider. Normal değil mi bu? <laughs> Orada da birazcık kızgın bakışlara maruz kaldım. Hani her şey oy mu falan dediler ama siyasette çoğu şey oy tabii ki yani. Bunu değiştirme şansımız bizim de yok. Bir de panayır vardı bak abi, o da çok ilginç. Bir gittiğimizde işte panayır da çok böyle panayır gibi değil. Kot satılıyor, mot satılıyor. Çok bir şey yok, Allah var. Orada mesela köylülerle, abilerle otururken diyorum ki hani bak burada da panayır var falan fişman diyorum. Gerede'ninki daha iyi. <laughs> Ya abi dört divan daha kendi panayına sahip çıkmıyor abi. Yani Gerede'ninki daha iyi, Gerede'ninki daha iyi. Herkesi Gerede'ye yönlendiriyorlar. Haftaya Gerede'ninki var, oraya git. <laughs> Yani halk bile kendi panayına sahip çıkmaz halde şu anda. <laughs> Böyle de bir durum vardı hakikaten. Şey de ilginç geldi. Mesela kadın muhtar adayı vardı. Daha önceki seçim için tabii ki. Ondan bahsettiler mesela. Kadınlar adayı olmuyor falan. Yok bizim kadın muhtar adayımız var dediler. Niye ilginç? Belki ben böyle bir şehirden falan gelince belki daha şey görüyorum ama hani kadın muhtar adayının çıkacağını düşünmüyordum ben açıkçası oralarda. Yo dedi bizde var ama kazanamaz. <laughs> Yani orada netler yani kazanma ihtimalleri yok. E niye kazanamaz abi diyorum, kadın muhtar da kazanabilir. Ya diyor muhtar gidecek gerektiğinde şeyini koparacak, oradaki işi koparacak, işte elektrikli ilgili bir şey olduğunda gidecek, gerekirse masaya yumruğunu vuracak falan. Hani siyasi karakter daha böyle erkeksi bir yapıda tasvir ediliyor. Bunu zaten şeyde de görüyorsunuz mesela hani üst siyasete ilişkin konuşmalara baktığımızda oradaki devlet adamlığının daha çok susmak, ciddiyet, hani böyle espri yapmamak, böyle bağırıp çağırmamak, böyle sakin, ciddi. Yani ne kadar az konuşursanız oy potansiyelinizi o kadar arttırıyorsunuz. O ciddiyet devlet adamlığıyla daha çok bağdaştırılıyor. Ya benim gibi bir tipin cumhurbaşkanı olma ihtimali yok o yüzden. <laughs> Çok üzüldüm. <laughs> Gerçekten hani benim gibi böyle konuşkan, böyle hareketli, güler falan bir adam yok. O devlet adamı tipi değil onlar için. Öyle bir devlet adamı tipolojisi öyle olmuyor. O yüzden kadın muhtarın kazanma ihtimalini de o hani erkek susan, ciddi, tuttuğunu koparan, masaya vuran karakterle uyuşturmadıkları için kazanma ihtimali yok diyorlar. Zaten de kazanamamış bugüne kadar. Ama şey de çok ilginçti. Mesela bir kadın girişimci vardı. Üniversiteli bu arada. Gastronomi okumuş. Hatta yanında Hacettepe İktisat'tan okuyan bir gencimiz vardı. Orada bir yer açmışlar. Hatta gittim onunla konuştum. Yani niye burada açtım bunu?
Kızımız hani şey böyle akıllı. Dedi ki hocam buradan kaç milyon araba geçiyor günde biliyor musun? Bilmiyorum dedim. 1 milyon. <laughs> O da bayağı siyasetçi. O da dört divanı durulur o da sertleşmiş. 1 milyon geçiyor. <laughs> Ben bunu bu kadarını şey yapsam hani burada gayet güzel iş yapılır. Ya böyle Mongolya falan satıyor. Benim daha önce duymadığım bazı tatları falan satıyor. Ve iş de yapıyor bu arada. Hani giren çıkan da falan bayağı var. Bana ilginç geldi hani o genç bir üniversitelinin mezun olduktan sonra dönüp dört divanda yer açması. Tersine hani diyoruz ya göç. Onlardan bir tanesi olarak ben gördüm. Ondan da bir arada bahsetmek istedim açıkçası. Şimdi tabii şöyle bir şey de var hocam. Hani genelden gençler gidiyor falan diyoruz da. Şimdi daha henüz saat kaç? 8'e çeyrek var. Ya yapacak bir şey kalmıyor. Her yer kapanıyor. Hani bir de soğuk. Dolayısıyla bir gencin gidip de yapabileceği çok fazla bir şey kalmıyor. Şimdi diyeceksiniz ki büyük şehirde ne var? Evet, kimi büyük şehirlerde de hakikaten bir şey yok ama şu da bir gerçek. Genelde böyle küçük yerlerde gençlerin o eğlenecekleri ya da zaman geçirecekleri belli bir saatten sonraki yer çok kısıtlı, o sosyalleşebilecekleri yerler. Nasıl tespitler? Herkesin bildiği tespitleri yaptım yine. Ama işte profesör olarak yapınca daha güzel oluyor. Bu. Peki yaşam nasıl derseniz aslında yaşam çok net herkes için. Ne demek istiyorum hocam? Sabah namazıyla başlıyor. Gün içerisinde namazlar kılınıyor. İşte namaz aralarında köyün kahvesinde, meydanında oturuluyor. Eğer hayvancılık falan yapılıyorsa hayvanların gezdirilmesi, yayla dönemi gelince yaylaya çıkılması. Yani döngü hep net ve çok hani beklenebilir. Hani büyük şehirlerde o sürekli dinamik, sürekli değişim var ya, orada yok. Sakin, herkesin birbirini tanıdığı, köy kahvesine gittiğinizde herkesin birbirine merhaba dediği, namaz aralarına sıkıştırılmış sosyalleşmelerin olduğu bir hayat düzeni var burada hakikaten. Ve hani o hayat düzeninde de insanlar kendileri mutlu bir şekilde yaşıyorlar. Ama şunu da sordum, geçmişten bugüne değişimi anlamak için. Mesela hani torunlarıyla iletişimi sordum. Abi torunlarınızla iletişim nasıl falan filan. Tabii ki şöyle bir şey var. Nostalji etkisi dediğimiz bir şey olduğu için onlar da hep geçmişi çok daha güzelmiş gibi hatırlıyorlar. Ama ben sıkıştırınca bazı kötülükler çıkıyor. Mesela bir amca hani işte torunları nasıl, işte hep telefona bakıyorlar bilmem ne, şimdiki zaman çok kötü falan deyince ben yine şeyi sordum. Abi dedim sen mesela küçükken baban sana seni seviyorum dedi mi? Demedi dedi. Hiç öyle bir şey düşünmedi. Hatta bir amca şeyi anlattı. Bir gün çocuğunu almış böyle seviyormuş kucağında. Babası gülmüş. Mesela hiç unutmamış onu. Sonra içeri gitmiş utanmış. Bu güzel bir şey miydi sence dedim. Hani sevgi sözcüklerimiz bile yoktu eskiden. En azından şimdi sevdiğimizi söyleyebiliyoruz çoluğumuza. Evet de bir tabii dedi. Hani o değişim de güzel oldu ama yine de geçmiş daha güzeldi. Bakış açısı var. Şeyi merak ettim hani küpe takan erkek, saçını uzatan erkek hakkında ne düşünüyorlar falan. Bunları sordum.
Ya şu çocuklara bak ya, saçları büyütmüşler şey gibi şöyle diyorlar.
En iyisi Ali, senin oğlanla anası karı gibi olmuşlar.
Adamın zoruna gidiyordu.
Köy yerinde şey mi oldu diyor?
Bütün bu konsepti gavurlaşma olarak görüyorlar mesela. Çok ilginç. Diyor ki hani saçını uzattıysa gavurlaşma. Hatta abilerden bir tanesinin şöyle bir anısı var. Saçını uzatmış o da.
Zamanında işte şehre gittiğinde çalışmak için falan fişman. Dönerken saçını uzatıp gelmiş. Mesela onu birisi tutmuş zorla berbere götürmüş döve döve. Mesela onu anlatıyor. E dedim abi kötü bir şey değil mi? Uzatmak isteyen uzatsın. Kısaltmak isteyen kısaltsın. Herkes istediğini yapsın. Genç adamsın yani. Herkes rahat bıraksın. Ya tabii kötüydü de falan diyor ama alışmış kabullenilmişlik var. Oruçları sordum bu arada hani dini dönemlerde konu bir yerde oraya geldi. Mesela birisi şey dedi. Eskiden dedi burada biz oruç tutarken birisi burada sigara içse dedi onu havuza atardık. <laughs> Abi dedi ben güzel bir şey mi atmayın daha iyi. Zaten şimdi atamayız dedi. <laughs> Niye dedim? Şimdi sana ne der dedi. Hani o değişim hani o şey değişimini de görüyorsun. Hatta şey ilginç. Şeyi sordum. Şimdi peki hani Ramazan'da nasıl oluyor? Hala şu yok tabii ki. Yani insanlar ortalık yerde yeme içme gibi bir şey yok. Ama mesela eskiden çay ocağı falan kapalıymış. Şimdi kapalı değil diyor. Ramazan'da açık ama gazete kağıtlarıyla örtüyoruz dışarıdan görülmesin diye içerideki içenler. Yani o çayını kahvesini içip yemeğini yiyenler. Ama şeyin değişimi çok net. Kimsenin hani şey yapamadığı bir yerden açık olan çay ocaklarına bir dönüşüm. İçki meselesini sordum. İçki içen var mı falan şu an. Kimileri içiyor. Tekel var mı dedim. 2 tane tekelimiz var bizim burada dedi. Peki dışarıda oturup içebileceğiniz bir mekan falan var mı dedim. Öyle bir şey yok. Bizim Kadirli'de var mesela. <laughs> Kadirli'nin gelişmişliği. <laughs> Bizim Kadirli'de çünkü içki içebileceği yerler var yani. Hani rakını makını içiyorsun. Mahallenin gençleri falan gidiyorlar. <laughs> Orada içiyorlar. Ama burada öyle yokmuş. Evimizde içeriz biz de. Dedi yaylaya çıkar yaylanın bir yerinde içeriz. Kim kim içiyor içmiyor bilir zaten. Hani o şekilde bir yürüyüş şey olur dedi. İçkiden sigara muhabbetinde bana ilginç bir şey geldi. Herkes sigara içiyor abi. Herkes neredeyse. Abi dedim burada herkes sigara içiyor. Hani Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızı seviyorsunuz ama o içmeyin diyor falan dedim. Hemen orada tehdidimi de yaptım ama kimse tınlamadı. <laughs> Şey dedi bak çok ilginç. Ya hocam dedi biz 11 yaşında eve misafirliğe giderdik dedi. Bize sigara ikram edilirdi burada dedi. Kimse onun zararı mararı düşünmezdi ki dedi. 11 yaşında çocukken gidiyorsun evde işte hani bayramlık bayramlık ortada her şey oluyor zaten yemeği falan filan. Sigara da orada oldu. Biz de alır sigaramızı içerdik dedi. O yaşta sigara ikramı falan olmuş ve hakikaten bütün amcalar, yani ben daha sigara içmeyen bir amca görmedim galiba orada. Her amca sigara içiyor. Yani öyle bir yaygınlık ama işte o geçmişteki yapılmış bazı hataların bir sonucu bu da belli ki. Bu arada mesela şey vardı. Önce yaya. <laughs> Bizim büyük şehirlerde var ya. Orada önce bu mesela Türkiye'de bana çok ilginç geliyor. Hani mış gibi olan şeyler. Önce yaya. Ya kim ne yapsın dört divanda önce yaya kızmayın ama. <laughs> Bunu da sordum abi dedim orada önce yaya yazıyor. Hani dikkat ediyor musunuz? Nerede dediler. <laughs> Abi dedim orada yolda hani orada yazıyor yani önce yaya yazmışlar. Ha yazıyor mu o dediler. <laughs> Yazıyor abi dedim. Yani hani Türkiye'de şey bana ilginç geliyor hakikaten. Bir sistemimiz var. Ama o sistemin uygulamada hep bir sıkıntı var. Hani oraya yazmışız ama bence hani büyük ihtimal karayolları demiş ki buraya yazılacak. Onlar yazmışlar ama kimse orada bir şey yazdığını bile bence farkında değil. Hakikaten sorduğumda <laughs> farkında da değillerdi. Ama genel izlenimim şu. Ben dedim ki bu videoları çekmemin en önemli nedeni toplumsal olarak birbirimize çok kopuyoruz. Halbuki iki taraf birbirini dinlese, anlamaya çalışsa İki taraf da kendince bir bakış açısına sahip ve bu iki tarafın bakış açısı birbirini düşmanlaştırmaması gereken bir şey. Toplumlar ayağa kalkarken bu şekilde birliktelikle kalkarlar farklılıklarına rağmen. Ben bu farklılıkların anlaşılması açısından bu video serisini yaptığımız anketlerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Destek verirseniz de devamını getirmeye çalışacağım. Çünkü hakikaten birbirimizi anlamalıyız, birbirimizi düşmanlaşmamamız gerekiyor ne olursa olsun. Hepimizin bir görüşü var, hepimiz hayata farklı bakıyoruz. Zaten dünyanın da insan olmanın da bu ülkenin güzelliği de burada. Farklılıklarımızla bütünleşmemiz gerekiyor. Benim oradaki izlenimlerim genel itibariyle buydu. Şey kısmı çok güzel hakikaten. Küçük yerin şeyi çok güzel hocam. Sakinliği zaten biliyorsunuzdur. Çoğumuz zaten o göç eden ailelerin çocukları olduğumuz için oralarda bulunduk. Hani o sakinliği özlemiş oluyorum. Ben de özledim. Oturuyorsun öyle saatlerce çay bahçesinde. Öyle tanıdık eş dost, sürekli muhabbet. Hani bu şehirlerdeki o koşturmaca, kabalık, insani bazı duyguların gitmiş olması maalesef üzücü. O köy hayatında hala onun devam etmesi güzel. Ama tabii şu da bir sıkıntı. Gidip orada yaşa desen iş yok. Herkes söylüyor zaten. Hani iş yok ki abi, ne yapacaksın? İş yok burada yani. Hani iş olarak yapılacak bir şey yok. Haklılar da. Dolayısıyla belki emeklilik hayatlarında ama Dörtdivan mı, Bodrum mu? Bak Urla mı? Bak şimdi buralarda. <laughs> Yani Dörtdivan mı Urla mı şimdi? Dört divanlar, sevgili dört divanlar, bana kızmayın. Dolayısıyla bu videomuz da böyle. Kanalımıza abone olursanız, beğen butonuna basarsanız, aşağı yorum yazarsanız bizleri çok çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda Kreosus ve katıl aboneliklerimiz de açıldı. Oralardan destek verirseniz çok çok daha mutlu oluruz. Biz iyi niyetle bir şeyler yapmaya devam edeceğiz diyelim. Videoyu bitirelim. Bitirdin mi? Bitirmedim. Şimdi bitir. Araya sponsor gir. <laughs>